Şimdi az önce hocalar konuştular. İşte efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. Biz Kur'an-ı Kerim'in tahrif edilmediğine, Allahu Teala tarafından nasıl indirildiyse zamanımıza kadar korunduğuna öyle inanıyoruz. Ve ulema şunu soruyor. Eğer Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti haşa, la raybe fih, biri şüpheyle bakarsa Kur'an-ı Kerim'in hüccetinin tamamı otomatikmen düşer. Niye düşer? Çünkü ben nereden bileyim bu ayetin tahrif edilmediğine, nereden bileyim zekat ayetinin konmadığına, nereden bileyim falan hükmün ile ilgili ayetin çıkarılmadığına. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de biz ismetine masum olduğuna inanıyoruz. Eğer haşa onun kendi heva nefsinden yanlış, hatalı, gaflet, unutkanlık vesaire konuşacağına ihtimal dahi verebilirsek, İslami hükümlerin tamamı düşer. O zaman herkesin itiraz etme hakkı doğar. Ben nereden bileyim Peygamberimizin şunu yaparken hasta olmadığına? Ben nereden bileyim Peygamberimizin bunu emrederken haşa sayıklamadığına? İşte demin hadiste söylendiği gibi. Onun içindir ki Kur'an-ı Kerim buyurur: "Vallahu ya'simuke minen nas." Allahu Teala şüphesiz ki seni bütün insanlardan koruyacaktır. Demin de arz ettiğimiz